Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Oftifine modunu tanıtacağım. Çok güzel mod. Hemen başlayalım. Şimdi Oftifine modu nasıl bir şey? Hemen göstereyim. Hangi eşyalar ekliyor, nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Ondan öncelikle bunu ekliyor. Şunu bir de şunu ekliyor bakın. Bir de şunu ha. Bakın bu bir şey yaramıyor. Bu da obsidian. Ama ne? Pardon, pardon, pardon. Bunları eklemiyor. Bunları hiç kafaya takmayın. O test hatası. Oftifine modu yani güzel, yani güzel değil mi bilmiyorum ama bakın kasmıyor hiç yani, bir saniye. Hiç kasmıyor. Bakın şöyle rahatça oynuyorsunuz. Bakın böyle, hatta çimenlerin hep rengi bakın böyle. Altı da böyle, hatta göstereyim bakın. Alt da böyle. Ama şimdi mesela kapatalım bir Optifine'ı. Test pack. Seçme. Bir de öyle deneyelim. Hemen. Ay ya, ikide bir şuna basıp duruyorum. Çok özür dilerim. Şimdi bakalım, girelim. Bu arada yeni kulaklık aldım. Sesim iyi gelebilir. Hemen şöyle. Çal ha. Öncelikle şimdi bakalım. Kasıyor mu? Lan bu ne ya? He, ben bir şey yapmışım o yüzden pardon. Ya canı sıktıysam çok özür dilerim. Hı. Şu an sizin yapacağınız bir şey yok da. Hemen 2 saniye. Lan, gel lan buraya. Hı. Evet. Şimdi launcher. Bir tane. Hı. Şu an siz yani bunları yapmayın. Nasıl ya? Hep modun arkadaşımdan baktım da olmadı bende. O yüzden test hatası vardı. Özür dilerim.
Şimdi girer. Geç, tamam mı? Bakın yine aynısı. Sonra biraz kasıyor bakın. Çok kasıyor hem de. Mesela bakın. Az önce yine vurdum. Bak şimdi. Çok kötü bence yani. Oftifine modunu indirin. Zaten kurulumu şimdi ben söylersem ne olur. İndirince orada şurada çıkıyor ya. Onun üstüne basın, bunun değil. Oradan indirince üstüne basın, ondan sonra dosyalarım deyin. Orada dosyalar gelince de tamam deyin. Ondan sonra da Block Launcher'a gelip şu anahtarı tıklayıp Launcher Options girin. Hep de videoda ya. Ha. Launcher Options'a girin. Texture Pack'e basın. Select basın. Download. Ve burada zaten altlarda gözüküyor. Böyle bir şey olması lazım ve şimdi bakalım, mesela orada koyuna vurunca iki vuruşta gitti. Bence çok saçma ama Optifine'li daha güzel. Bakın. Ya of, bıktım ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.